İskenderun tren istasyonu civarında yaşanan trafik kazasında direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücünün çarptığı palmiye ağacı ikiye ayrılırken otomobilde ciddi hasar oluştu. Kaza akşam saatlerinde Liman B kapısı ile Modern Evler yol kavşağına yakın bölgede yaşandı. İskenderun istikametine doğru seyir halinde giden otomobil direksiyon hakimiyetini kaybederek önce yol kenarında bulunan palmiye ağacına, ardından ise savrularak tren garının demir korkulukları üzerinde asılı kaldı. Kaza sonrasında bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edilirken sağlık ekipleri hafif yaralı olan sürücüye müdahale etti. Kaza nedeniyle yolun trafik akışında sıkıntı yaşandı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.